Yayının gelmesini bekleyeceğim. Duygucuğum, selamlar, merhaba. Evet, bekliyorsun. Ben de her zaman söylüyorum, bu okumalar asla izlenmiyor. Aslında o yüzden aylık yorum yaptım, genel yorum. Kariyer konusunu da oradan takip edebilirsiniz. Çok ısrar olduğu için bu okumayı yapmaya karar verdim. Fakat izlenme oranları yüzünden çok tercih ettiğim bir okuma değil. Evet, geldi. Artık başlayabilirim. Hepinize tekrar sevgiler, hoş geldiniz. Bugün kariyer hayatımda beni neler bekliyor sorusunu cevaplamaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi iki tane grubum var. Bu iki grup kahverengi ve mavi desteler kariyer hayatımda beni neler bekliyor. Altlarında birer grup daha var gördüğünüz gibi. O da sınavı kazanacak mıyım? Evet, tyt var, AYT var, kpss var. Yani bunu atanmam olacak mı olarak da kabul edebilirsiniz bu iki desteği. 1 ve 2 şeklinde yorum yapacağım. Yani herkes şimdi kariyer kısmını değil de kariyerdeki sınavlar kısmını merak eden arkadaşlarım var. Bu alttaki desteleri de onlar için okuyacağım. Hemen ikinci grubumu kenara alıyorum. Ve birinci grupla başlıyorum. İlk olarak bakalım kariyer hayatında seni neler bekliyor? Evet, bir kutlama yakın olabilir. Yani uzun süredir üzerinde uğraştığın bir şey varsa, çabaladığın bir mücadelen varsa bunun için kutlaman yakındır. Emeklerinin karşılığını alman yakındır. Veya işsiz olabilirsin, iş arıyor olabilirsin. Güzel haberler gelecek diyebilirim. Çok da vadesi yok. Ortalama 4 haftalık bir süreçte güzel gelişmeler olabilir. Ermiş kartı, evet çok sevineceksin, mutlu olacaksın ama bu mutluluğunu kendi içinde yaşa dedi. Yani güzel gelişmeler olabilir. Fakat bu güzel gelişmeleri çevrenizle paylaşmamanız tavsiye ediliyor. Yani negatif enerjili insanlardan etkilenebilirsiniz. Biraz daha olgun bir şekilde kendi içinizde yaşayın. Hava atma dürtünüzü bastırın.
Şuna dikkat etmeniz gerekiyor kariyer hayatınızda. Böyle ya çok mükemmelliyetçisiniz veya işte bir pozisyon değişikliğinden dolayı üzerinize çok fazla yük gelebilir ve bu size çok ağır gelebilir. Veya bir iş buldunuz, üzerinize çok fazla yükümlülük eklemeye çalışabilirler. Baştan evet demeyin bir şeylere. Evet, iş tanımı bellidir. Herkesin yapması gereken şey bellidir. Ama sanki böyle insanlar da üzerinize fazladan bir şeyler ekleyecek gibi ve bu kaldırabileceğinizden fazla bir yük olabilir. Yine kariyer hayatınızda acı çekmiş olabilirsiniz. İnsanlar arkanızdan çok iş çevirmiş olabilir. Duygusal olarak aşmanız gereken bir konu bu. İşsiz olan arkadaşlarım için de bunu söylüyorum. Yani işler hep sizin için ters gitmiş olabilir. Ama bunun duygusal yükünü ve kızgınlığını üzerinize taşıyorsunuz. Ve maalesef bu negatif enerji sizinle birlikte yürüyor. Evet, adalet senin yanında olacak dedi burada kartlar. Ne demek istiyor? Sırtından bıçaklandın. Senin üzerine hak ettiğinden fazla yük verildi. Taşıyamayacağın yükler verildi. Ama artık adalet senin için işliyor ve hak ettiğin güzel şeyler alacaksın. Yeni bir başlangıç olabilir. Bazılarınız için şunu söylüyorum. Bazı arkadaşlarım bir fikir doğabilir. Ve yeni bir yere gidebilirsiniz. Yeni bir başlangıç yapabilirsiniz veya bir fikrin peşinden gidebilirsiniz. Ve bu çok hayırlı olacak. İş kurmayı düşünenler için de bunu söyleyebilirim. Biraz daha bekleyin. Bir fikir ortaya çıkacak ve o fikir için başka bir yere gitmeniz gerekebilir. Ama bu iyi olacak. Veya başka bir yere tayin olabilir ama şansın çok sizin yanınızda olacağını görüyorum. Yani işlerin sizin için çok güzel olacağını. Yine iş olmayan arkadaşlar da yeni bulduğunuz işte şans sizinle olacak. Çok güzel yardımlar alacaksınız. Bunu da gördüm. Yani karşılıksız yardımlar. Şöyle diyebilirsiniz. Dünyada iyi insanlar da varmış gerçekten. Yani evet kötü insanları gördüm ama iyi insanlar da varmış. Karşılıksız yardım eden birileri varmış diyebilirsin. Ve ruh eşi kartı geldi. Şimdi tabii ki sadece aşk alanında bizim ruh eşlerimiz yoktur. Sevdiğin işi yapmak, sevdiğin işi yaparak mutlu olmak. Yani çok zevkle yapacağınız bir iş çıkabilir karşınıza, bir fırsat çıkabilir. Veya bir pozisyon değişikliği, hak ettiğin şeyi elde etmeyle birlikte gelen o mutluluk ve işini çok zevkle yapabilirsin. Açıkçası çok güzel geldi kartlar. Bunun üzerine de herhangi bir kart eklemek istemedim. Umarım sizin için hayırlısı ve güzel olur arkadaşlarım. Geldik sınavlara. TYT, AYT için niyet almış olabilirsin veya KPSS'de atanmam olacak mı diye sormuş olabilirsin.
Evet, bir mücadele var ama mücadelede güçlü konumdasın. Bunu bilmen lazım. Yani evet, pek çok insan mücadele ediyor ama sen bir sebepten dolayı daha güçlüsün. Bir fırsat olacak. Yani sınavı kazanmanla ilgili bir fırsatın olacak. Belki çalışma tarzında bir değişiklik yapacaksın. Belki bir destek alacaksın. Ama sonuçta burada senin için görünmeyen bir fırsat sonradan ortaya çıkabilir ve çok mutlu olacağını görüyorum. Dünya kartı değnek dörtlüsüyle. Bütün çalışmalarıma değdi. Sonunda emeklerimin sonucunu alıyorum ve çok mutluyum diyebilirsin. Bazılarınız için şunu gördüm. Sınavı kazanıyorsunuz ama bir fikir değişikliği var. Yani bu daha çok sanırım üniversite sınavına girecek olan arkadaşlarım için. Şu anda kafanızda bir hedef olabilir ama sınavı kazandıktan sonra hedefinizi değiştirebilirsiniz. Pek çoğunuz evet bu sınava girecek ama burada ben bir bağımsızlık duygusu gördüm. Yani daha bağımsız olabileceğim bir pozisyon istiyorum diyebilirsiniz. Bu konuda bir şansınız olabilir. Evet, mahkeme günü kuruluyor ama bu mahkemeden yükselen bir değer olarak çıkıyorsunuz. Sadece şöyle bir tavsiye geldi. Çalışmanızı bir tık daha artırmanız lazım. Çok değil. Yani şu anda nasıl çalışıyorsanız onun bir tık üstüne çıkmanız gerekiyor. Bu yeterli olacaktır dedi kartlar. Ve sınav içinde zaten evet dedi. Yani burada değnek dörtlüsü ve dünya kartı otomatikman evet sen bu sınavda başarılı olacaksın ama bir fikir değişikliğine gidebilirsin diyor. Yani şu anda aklında bir yer olabilir. Bir yere atanmak istiyor olabilirsin, bir bölümü kazanmak istiyor olabilirsin. Ama kazandıktan sonra farklı bir seçim yapacaksın. Sana daha iyi hissettireceğini düşündüğün ve daha bağımsız olabileceğin, belki ileride daha bağımsız olarak gelir kazanabileceğin başka bir seçenek üzerinde durabilirsin. Video sonunda okuma bittikten sonra arkadaşlar birkaç tane zikir önerisinde bulunacağım. İsteyen arkadaşlar onu bekleyebilir. Hani sınavda yardımcı olsun diye. Neye dikkat etmelisin? Son soru. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu aşamada dikkat etmen gereken şey ne? Hemen ona da bakıyorum. Kitabım düştü. Gözünüz mü kaldı kitabımda?
Öncelikle sabır. Evet, çok sabır göstermişsin ama bu samimiyetinin karşılığını alacaksın. Önce buna inanman lazım. Bazı bağımlılıklarınız var. Bunları bırakmanız gerekiyor. Yani bağımlılık derken tabii ki burada kastettiğim şey normal işte madde bağımlılığı değil. Televizyon olabilir, dizi olabilir, arkadaşlarla çok vakit geçirmek olabilir. Bunlardan artık uzaklaşmanız gerekiyor. Şurası ne demek istiyor? Yani bir konuda iyileştirme yapman gerekiyor. Kafandaki bu inancı değiştirmen lazım. Bazen çok fazla şey isteyebiliyorsun. Açgözlülük kartı geldi. Gizli lütuflara dikkat et dedi. Yani bu da şu demek. Bazen kendini başarısız hissettiğinde bile onun altında gizli bir lütuf vardır. Bunu görmeye çalış. Aynı zamanda şöyle bir inancın da var. Hani benim bir dayım yok ki, benim işte kodaman bir tanıdığım yok ki, benim şansım daha düşük diyorsun. Yani birilerinin gücünü kötüye kullandığını düşünüyorsun ve bu bir mücadele yaratıyor. Yani inandığın şeyi hayatına çekiyorsun. Hayır, ne dedim az önce? Şanslısın. Aynı zamanda zaten çalışıyorsun. O yüzden de kazanacaksın. Bunun üstüne herhangi bir şey düşünmene gerek yok. Bu süreç içinde değerini bilmeyen insanlardan uzaklaşman lazım. Yani zaman en kıymetli şey şu anda senin için. Her saniye, her dakika kıymetli. Bunları sonra arayacaksın. O yüzden hani gerçekten seni hak eden insanlarla yine vakit geçirebilirsin. Ama değerini bilmeyen, kıymetini bilmeyen veya seni demoralize eden insanlardan uzaklaşma zamanı. Geçmişe dair bir inancın hayatında problem yaratıyor. Şurada bir inancın var. Yani ya ben yapamam diyorsun ya da hani diğer insanların desteği daha fazla, ben onların önüne geçemem gibi bir inancın var. Bunu arkada bırakman lazım. Bununla ilgili bir temizleme çalışması lazım. Bilmiyorum, önümüzdeki haftalarda bu başarı ve sınavlarla ilgili bir EFT ayrı çalışma yapacağım. Bu duyguyu boşaltman lazım ama bu önemli. Bu inançla gidersen bu sonucu yaşarsın. Yani neye inanırsak her zaman onu yaşarız. Ben kendi sınav zamanımda ilk başladığımda küçük bir örnek vereyim. Sadece 2 tane matematik net yapabiliyordum. Ama dershane bittiğinde matematik netim 82 idi. 90 soru üzerinden. Çok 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 fazla çalıştım. Ama çalışmam %10'sa inancım %90'dı. Yani bu şekilde başardım. İnanç burada gerçekten çok önemli motivasyon açısından. O yüzden lütfen sen de inan kendine, başarılı olacaksın. Söylediğim gibi tekrar hatırlatıyorum. Video sonunda birkaç zikir vereceğim ilgilenenler için. Şimdi ikinci gruba geçiyorum. Onları da bekletmemek adına. İlk olarak kariyer yorumuyla başlayalım. Kariyer hayatında seni neler bekliyor?
İşin şu sıralarda seni çok bunaltıyor olabilir eğer çalışıyorsan. Çalışmıyorsan da belki artık maddi olarak kendini zorlanıyor gibi hissediyor olabilirsin ve bu psikolojik olarak bir baskı yaratıyor üstünde. Rahat düşünmeni engelliyor. Rahat olmadığımızda da stres altında olduğumuzda da fırsatları da göremez hale geliyoruz. Doğal olarak bilinç kapanıyor. Bununla ilgili bir sıkıntı var. Veya sana şu sıralarda biraz daha elindekilere sahip çıkma tavsiyesi veriliyor olabilir. Bazılarınız sanırım işten ayrılmayı düşünüyor veya bulunduğu yerden memnun değil. Biraz beklemeniz lazım. İş kurmak isteyenler biraz bekleyin. Şimdi zaman değil, çok büyük bir fırsat çıkacak karşınıza o zaman. Yine iş olmayan arkadaşlarım da biraz daha tutumlu olmaya dikkat edin. Evet, zamanınız var sizin. Hemen bir iş fırsatı olacak demiyorum. Ama iş fırsatı olduğunda da çok çok büyük bir fırsat. Gerçekten hani böyle piyango bulmuş gibi şanslı olabilirsiniz. Bu iş fırsatı bir tanıdık vesilesiyle olabilir. Çalışanlar için de bir tanıdığınızla bir tanıdıkla bir görüşme var sizin için. Ve bu görüşme çok çok güzel sonuçlanabilir. Belki de daha çocukluk zamanından tanınan bir insan. Bu kişi bir imparator. Bağlantı olabilir. Sizin tanıdığınızın bir bağlantısı olabilir. Ama geçmişe dayalı bir tanışıklık var. Ve bu insandan sana bir teklif gelebilir veya seni hani bir yere yönlendirebilir. Sınava gir. Bak burada çok başarılı olursun. Çok uğraşırsın ama kazanırsın gibi. Ya önünüzde sizi bekleyen bir proje var. Bu bir sınav da olabilir, proje de olabilir. Yani diğer insanların da kazanmak için uğraştığı bir şey olacak ama gerçekten çok fazla yorulabilirsiniz de ama değer. Bunu söyleyeyim. Önünüze böyle bir fırsat çıkarsa muhakkak değerlendirin. Yine iş kurmak isteyenler bekleyin. Bir görüşme var. O görüşmenin olması gerekiyor önce. İşi olmayan arkadaşlarım yine bir sınava yönlendirilebilirsiniz. Evet, çalışmanız gerekebilir, yorulabilirsiniz ama sonucu çok güzel olur. Hepiniz için biraz mücadele gerektirecek bir fırsat ama bu mücadeleye girersen de değeceğini söyleyen bir okuma geldi. Sizin için de böyleydi. Şimdi sınavlara bir bakacağım. AYT, tyt ve atanacak mıyım?
Arkadaşlar çalışma tarzınızda bir hata var. Zannediyorum çok çalışıyorsunuz ama yanlış çalışıyorsunuz. Yani burada değnek onlusu şöyle bir durum anlatır. Kişi 10 tane değneği taşımaya çalışıyor ama çok yanlış bir şekilde taşıyor. Yani sırtını alsa hemen götürecek ama böyle önünde şöyle kucaklamaya çalışıyor. O yüzden de önünü de göremiyor. Veya çok stresten dolayı üzerinize yoğun bir baskı olabilir. O stres de biraz hani daha çalışmanın o performansında sıkıntı yaratıyor olabilir ama yine de burada çalışma tarzını değiştir diyen bir kart geldi. Bir problem var. Biraz inançsızlık da gördüm sizde. Hani bir tarafınız olacağına inanıyor ama çok da fazla inanmıyor. Daha önce uğraşıp başarısız olmuş olanlar için geldi sanırım bu mesaj. Ama inanç hayattaki tek şeyimiz. Yoğun bir mücadele olacak ama bu mücadeleyi kazanabilirsin yüksek ihtimalle. Ama sizin tek sorununuz sınav değil, bir de etrafınızdaki insanlarla uğraşmanız gerekiyor. Sevdiğiniz insanlar maalesef biraz engel olarak geldi burada. Çevrenizde sevdiğiniz insanlar dikkatinizi dağıtıyor veya iyi motivasyon vermiyorlar. Yanlış motivasyon veriyorlar. Şurada kılıç ikisi kartı şunu söylüyor. Fark etmediğin yeteneklerin var veya kendi yeteneklerine çok körsün. Kendini olduğundan daha küçük bir kapasite içinde görüyorsun. Kabın daha büyük. Biraz bu çalışma esnasında daha bağımsız olmanız tavsiye edildi. Yani ancak bu sınavı böyle kazanabilirsiniz. Duygusallık size yaramaz. Daha bağımsız, biraz çevrenizdeki insanları eleyerek, daha fazla yalnız zaman geçirerek ve biraz duygusuz olarak kazanabilirsiniz. Şurada bir sıkıntı geldi. Evet, bir çalışma tarzınızla ilgili bir değişiklik yapacaksınız arkadaşlar. Yani burada yanlış çalışıyorsun demişim. Daha doğru bir çalışma ve seni zafere götürecek yeni bir çalışma tarzı edinebilirsin. Ve bu çalışma tarzını sevebilirsin de veya bunu anlatacağım. Fakat şöyle bir hatan var senin. Kendin için çok güzel bir çalışma tarzı geliştireceksin veya hani çalışmalar yapabilirsin. EFT, regresyondur, işte belki hipnoz alabilirsin. Onun da çok yardımı olur bu tür şeylerde. Ama sen bunu gidiyorsun ve hemen diğer insanlara da anlatıyorsun. Bak şöyle bir teknik buldum. Çok işe yarıyor, hadi sen yap. Aa, bu sizin için uygun değil.
Yani başka insanlara bunu gidip anlatırsanız enerjiniz karşı tarafa kayacak. Yani senin kazanman gereken sınavı başkası kazanacak. Bunun neden olduğunu anlatayım. Bazılarımızda herkese yetecek kadar yok bilinçaltı kalıbı vardır. Sizde de bu var. Yani sizin bilinçaltı kaydınız herkes başarılı olamaz. Herkese yetecek kadar para yok. Herkese yetecek kadar başarı yok. İnancınız olduğu için sizin diğer insanlarla böyle güzel şeyleri paylaşmanız uygun değil. Önce bunu aşmanız lazım. Yani senin için güzel bir taktik var. Çalışma tarzında bir değişiklik var. Daha rahat ilerleyeceğim bir sürecin olacak. Yine çalışacaksın ama daha verimli olacak. Ama sen gidip bunu birileriyle paylaşırsan bu senin için kayıp olacak. Buna dikkat etmelisin. Bir de şu bölüm var. Çalışırken bunu bir zorunluluk olarak görürsen bu çok zorlayıcı olur. Eğer bunu yapmaya mecbursan ona aşık gibi yap. Gerçekten ben öyle yapardım. Sevmediğim derslerde o dersi çok seviyormuş gibi davranırdım. Ve öyle bir ders alabildiğim için çok şanslı olduğumu falan düşünürdüm. Çok hayal kurardım. Ve böyle böyle o derslerle o sevgi bağını kurdum. Severek çalışmak senin için çok daha verimli. Yani bunu bir yük olarak görmeyi bırak. O senin yükün değil, o senin geleceğin için bir yatırım. Birazdan ben de zikir önerilerinde bulunacağım videonun sonunda bu bitince. Çok faydasını görebilirsin. Bunu da kimseyle paylaşamazsın. Arkadaşlarının nasibi varsa onlar gelir bu videoyu bulur zaten, tamam mıdır? Evet, nelere dikkat etmelisin? Başarılı olmak için yapman gereken şey ne? Yine aynı şey. Aşık olarak yap. Az önceki tavsiyelerin çok üstüne gelen bir şey. Kesinlikle siz başarılarınızı kendinize yaşamalısınız. Aşık olarak yap ve fantastik hayaller kurma. Yani bunun başka yolu yok. Çalışacaksın.
Ama ne dedim? Çalışmanın yanında senin başına getirecek olan şey %90 inanç. Ama hiç çalışmayıp da yattığım yerden bana başarı gelsin diyorsan öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Bilmediğin bir şey hakkında ne kadar zeki olursan ol çözüm yapamazsın. Severek ve aşkla yap ve fantastik hayaller kurma. Daha gerçekçi ilerle. Senin için çok büyük bir kapı açılacak. Bir fırsat kapısı açılacak. Gerçekten çok başarılı olacaksın. Çok da kıymetli bir insansın. Ama çevrende çok fazla açgözlülük enerjisi var. Ve düşmanlıklar var. Ne dedim az önce? Senin için bir kapı açılacak dedim. Ve bu kapı için diğer insanlara bahsetmemelisin. Yani sen kendi taktiklerini, başarı yollarını kendine saklamak zorundasın. Çünkü başarıyla ilgili bir düşmanlık enerjisi çekiyorsun. Yani başarısız olsan da kimi insanlar seni eleştirecek. Başarılı olsan da eleştirecek ve başarılı olduğunda bazılarını kaybedebilirsin. Sakın üzülme. Onların zaten gitmesi gerekiyor. Yani başarına sevinmeyen bir insan varsa o senin dostun değil. Ve bilgiden vazgeçmek kartı geldi. Belki şöyle bir durum içinde olabilirsin. Yani bir konuyu bir kere öğrendin ve bunun doğrusu bu diyor olabilirsin. Bir sürü çözüm olabilir, bir sürü yol olabilir onunla ilgili, bir sürü teknik olabilir. Burada daha çok tekniğine vurgu yapılıyor. Tekniğinle ilgili bir hata olduğu yine söylendi. Evet, biraz iyileştirme yapman lazım. Dışarıdan çok özgüvenli gözüküyor olabilirsin ama kendi içinde belki korkuların olabilir. Bir kere önce bunu kabul etmen lazım veya içinde korkan çocuğu sakinleştirmen lazım. Bu dünyanın sonu değil. Evet, çalışacaksın, her türlü aksilik olabilir. Yine kazanamayabilirsin ama dünyanın sonu değil. Dünyadaki çok zengin insanların pek çoğu da bu yolların hiçbirine girmeyen insanlar. Bunu böyle düşün. Elbette ki oku. Yani diploma veya atanma çok önemli bir şeydir. Yani sen bu yola baş koyduysan elbette ki bunun için çabala. Ama dünyanın sonu gibi bir korku edinirsen o senin üzerinde baskı yaratır. Sevdiğin insanlara karşı dikkatli olman gerektiği söylendiğini. Az önce zaten sevdiğin insanların destek olmak yerine köstek olduğunu söylemiştim. Yanlış motivasyon. Yani elbette onlar da seni seviyordur. Ama yanlış motivasyon, yanlış yaklaşım çok önemli bu tip şeylerde. Yine doğru tavsiye çok çok önemli. Özellikle bunu üniversite bölümüyle ilgili seçerken çok önemli olduğunu biliyorum. Bazen yönlendirilebiliyor çocuklar ama çok alakasız bölüme, hiç onun başarılı olamayacağı bir bölüme severek yapacağım bir şey olsun.
Muhakkak. Ve bu süreç içinde bazı sevdiğin insanlarla yollarının ayrılacağını da bilmelisin. Söyledim. Yani evet, bazı insanlar mesela biz zayıfken bizi desteklemeyi çok sever. Onların işi de odur. Herkesin yaşamda bir işi var. Hani böyle koruyup kollama enerjisi vardır. Bundan zevk alır. Ama sen kendi ayaklarının üstüne durduğunda bundan hoşlanmaz. Niye? O hep liderdi, şimdi lider olamayacak. Böyle bir sorun yaşayabilirsin. Buna hazır ol. Sana sadece şunu söyleyebilirim. Senin yürüdüğün yollardan ben de yürüdüm. İşte böyle problemler ben de yaşadım. Ne oldu? Hiç yok hayatımda. O yüzden hiç kimseyi dert etme. Önemli olan senin kendi geleceğindir. Şimdi geldik zikirlere. İlk önerim ya alim. Alim vardır ya hani, alim insan derler arkadaşlar. Günde 150 kere bu zikir zekayı artırır, kavrayışı artırır, hafızayı güçlendirir. Ve sınavdan önceki 3 gün, sınavdan 3 gün önce 22.500 kere bu zikri çekin, suya okuyun ve için. Sınav noktasında inanılmaz katkısı oluyor gerçekten. Yani çok daha belki odaklanmak, doğru cevaplamak veya hafızanın daha güçlenmesi söz konusu oluyor ve sınavda çok ciddi bir başarı veriyor. Bu birincisi. Ya evvel. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde vardır ya hani onun gibi ya evvel günde 37 kere yine bunda sınavda iyi bir statüye gelmek için, birinci olmak için aslında okunur. Aynı zamanda çevrede de kişide popülarite uyandırır ama niyetiniz şu anda sınavınız olsun. Yani istediğim yeri kazanmak için diye niyet alın. Ve sınavdan önce bunu da büyük okuyabilirsiniz. Büyük okuma nasıl oluyor? Sayının karesi. Yani 37 çarpı 37 kere ya evvel okuyabilirsiniz. Onda faydasını görürsünüz. Son bir tane zikrim var. Ben bunu her zaman okumam. Sadece bir konuyu çok imkansız gördüğüm zaman okurum. Bazıları imkansız diye düşünüyordu. Onların düzenli okumasını tavsiye ediyorum. Ya bais. Kodluyorum. Bursa'nın B'si, Adana'nın A'sı, İstanbul'un İ'si, Samsun'un S'si. Ya bais günde 574 kere okunur. Anlamı ölüyü dirilten demek, bahseden demek. Yani bizim imkansız gördüğümüz şeyleri yapan. Size de bunun enerjisini verir ve hani sınavda bir şekilde başarılı olmanın imkansız olduğunu düşünüyorsan veya KPSS'de yok ya orada torpil dönüyor ben yapamam diyorsan bu zikri oku. Gerçekten ben de istediğim bir şey vardı. Onunla ilgili okumuştum. Kazanması çok zor bir şeydi ve bana isabet etmişti. Çok güçlüdür. O yüzden de her zaman kullanmam dediğim gibi bir şeye ihtiyacım olduğunda yaparım. Okuma bu kadardı. Hepinize sevgilerimi iletiyorum. Yine görüşeceğiz saat 8'e. Boğaz çakrasını dengeleme ile ilgili kısa bir meditasyon olacak yine canlı yayında. Ve saat 22'de de bir aşk falı var. Onlarla görüşürüz. Sevgilerimi iletiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.